Evet, şöyle savaş sonucuna gelelim arkadaşlar. Tabii ki de mağlubiyetle sonuçlanıyor. Kazanacağımızı hiç düşünmüyordum. Zaten zamanlara baksanıza, zamanda 7000 saniye nedir ya? Çok hızlı oynuyorlar. Bizimkiler gene saçma sapan öldüler tabii ki. Bizim gruptan bir kişi öldü sadece. Ve fark ettiyseniz sadece onların grubu ölmüş arkadaşlar. Neden? Çünkü onların 3. grubunu 10 kişi oynuyor. Ama 1. ve 2. grubunu bir iki kişi oynuyor sadece. Olan bu. Yani herkes bunu diyor. Ben söylemiyorum. Bunu herkes diyor. O yüzden öyle söyledim. Şöyle savunmaya gidelim. Kimin yaptığını da biliyorlar ayrıca. Bakalım nasıl karar verecekler. Onları banlayacaklar mı yoksa olduğu gibi bırakacaklar mı? Geçen sezon banlamamışlar. Çünkü geçen sezon normal oynuyorlardı sanırım. Bu sezon ama bildiğin ödüller güncellenince gene şey yapmaya başladılar. Bakın Manting'im kill almış benim. Sadece 3. grupları ölmüş. 1 ve 2 ölmüyor çünkü onları bir iki kişi oynuyor size söylediğim gibi. Bizde öyle bir şey yok ama yani ASR'deyken ben kesin vardı. Ama şu anda yok. Zaten Kenop'la birleştiğimizden beri Kenop bir kere bile ban yemedi. Onlarla birleştiğimizden beri de bir yemiyoruz biz. O yüzden legit olduğunu düşünüyorum. Ama bu savaş böyle sonuçlanıyor. Yani yemezlerse de sağlık olsun, ne yapalım. Üçüncü sıraya düşürecek bu mağlubiyet bizi. Çünkü GT40 arkadan geliyor. Ama daha GT40'la TCN karşılaşmadı. Karşılaşsalar TCN de yener onları zaten. Onun dışında muhtemelen bunlar banlanmadığı sürece biz şampiyon olamayız. GT40'ı zaten TCN yener. Onun dışında diğer ittifakları da kaybetmememiz lazım. Tabii ki daha savaş sezonun sonuna gelmedik. Daha çok savaş var. 8, 9, 10, 11, 12 var daha savaş sayıları. Ondan sonra göreceğiz. Evet, bu videomun sonuna geldik. Sorunuz varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.